İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere indefinite pronounlardan bahsedeceğim. Yani tanımsız zamirler. Hani birisi, herhangi birisi, hiçbirisi, herkes, her şey diyoruz ya. Tanımlamadığımız ifadeler bunlar. İşte bunların İngilizce'de nasıl kullanılacağını göreceğiz. Bunlara indefinite pronoun, yani tanımlanmayan zamirler denir. Daha önceki videolarımda some, any, no, every gibi yapıların nasıl kullanılacağını anlatmıştım. Onlara örnek verirsek bakınız. I need some help. Biraz yardıma ihtiyacım var. Yani some böyle biraz, bazı anlamını taşıyan bir ifade ve olumlu cümlelerde kullanılır. Buna dikkat edelim şimdi. Some'ı hep olumlu cümlelerde kullanıyoruz. Any'yi olumsuz cümlelerde kullanacağız. Bakınız. I don't need any help. Hiç yardıma ihtiyacım yok. Any de olumsuz cümlelerde hiç anlamını verdi. Ya da any yerine no'yu kullanıp ismin önünde fiili olumlu yapıyorduk. I need no help. I need no help. Hiç yardıma ihtiyacım yok anlamına geliyor. Any'yi kullanırsak fiil olumsuz olacak. I don't need any help. Eğer no'yu tercih edersek kez fiili olumlu kullanıp I need no help diyebiliriz. Every ise bakınız every day gibi her anlamına gelen bir ifadeydi. Örnek olarak veriyorum. I study English every day. Her gün İngilizce çalışırım. Alışkanlığım. Yani every'yi de her anlamda yine bir isimle kullandık. Şimdi bu tanımsız zamirleri işte bunlardan yararlanarak ortaya çıkarıyoruz. Bakınız some, any, no, every şeklindeki bu ifadelere şu isimleri ekleyeceğiz. Body, one, thing, where. Yani sırasıyla alırsak somebody, some one, something, somewhere veyahut da anybody, anyone, anything, anywhere gibi. Diğerlerini de böyle yapacağız. Bunları tek tek inceleyelim. Önce some yapısını alalım ve diğer yapılarla birleştirelim. Somebody veya someone ikisi de eş anlamlıdır. Birisi anlamına gelir. Somebody, someone. Demek ki buradaki some yapısı gibi olumlu cümlelerde kullanıyoruz. Somebody ya da someone. Somebody is coming. Birisi geliyor. Bu yapılarda dikkat edeceğimiz bir husus var. Bunların hepsini she, he, it gibi düşüneceğiz. Tekil, sanki bir kişi gibi ya da bir şey gibi kabul edeceğiz. He, she, it'in yanına fiillerimizi nasıl koyuyorsak işte bunların yanına da fiillerimizi öyle koyacağız. Bu bakımdan somebody is, yani she is, he is, it is gibi. Somebody is coming, birisi geliyor. Ya da Bu somebody veya someone'ı özne olarak kullanacağımız gibi tümleçte de kullanırız. I need someone. Birine ihtiyacım var. To help me. Bana yardım edecek birine ihtiyacım var. Normalde somebody, someone hep olumlu cümlelerde kullanılır. Ancak some'la yapılmış olan bu yapıları teklif soru cümlelerinde kullanabiliriz. Yani teklif cümlelerinde do you want somebody to help you? Birisinin sana yardım etmesini istiyor musun? Tek başına yapabilir misin? Yoksa birinin sana yardım etmesini istiyor musun? Bir teklif cümlesi olduğu için somebody'yi soru cümlesinde de kullandık. Do you want somebody to help you? Birinin sana yardım etmesini istiyor musun? Eğer bu body ve one yapılarını any ile kullanacaksak, bakınız anybody, anyone diyeceksek o zaman hiç kimse ya da herhangi biri anlamını taşır. Şimdi hiç kimse anlamını olumsuz olarak kullanmamız lazım. Hiç kimseyi tanımıyorum gibi. Hiç kimseyi görmüyorum gibi. Bakınız, I don't want to see cümlemiz olumsuz oldu. I don't want to see. Görmek istemiyorum. Anybody. Hiç kimseyi. Bugün. Bugün hiç kimseyi görmek istemiyorum. Şimdi buraya somebody'yi koyamayız. İşte olumsuz bir cümle olduğu zaman yani fiil olumsuz olacak mutlaka. I don't want. Yani not'lı, don't'lu olacak. Ee, bu bakımdan da o fiilin yanına, olumsuz fiilin yanına anybody'yi koyabiliriz. I don't want to see anybody today. Bugün hiç kimseyi görmek istemiyorum. Ya da bakın yine olumsuz bir yapı, emir cümlesi. Don't tell anyone about it. Don't tell. Söyleme anyone. Hiç kimseye söyleme. Bu konuyu hiç kimseye söyleme anlamı çıkıyor. Don't tell anyone about it. Yine olumsuz olduğu için anyone olarak kullandık. Yani anybody, anyone aynı anlama gelir. Soru cümlelerinde de isn't there anybody here? Bir yere giriyoruz. Diyelim bir dükkana girdik. İçeride de hiç e, satıcı yok. Burada hiç kimse yok mu? Isn't there? Yok mu? Anybody? Hiç kimse. Here. Burada hiç kimse yok mu? Anybody ve anyone yapılarını olumlu cümlelerde de kullanabiliriz. O zaman da herhangi birisi anlamını verir. It is very easy. O çok kolay. Anyone can do it. Bu sefer olumlu cümlede kullanırsak ve hatta olumlu cümlede de özne olarak kullanırsak herhangi biri anlamını çıkarır. Hiç kimse değil de herhangi bir anlamı çıkarır. Yani iki anlam taşıyor o zaman. Olumsuz cümlelerde hiç kimse, kimse anlamını taşıyor. Olumlu cümlelerde kullanıldığında da herhangi bir anlamını taşıyor. O zaman bakınız, anyone can do it. Yani onu herhangi biri yapabilir. Çok kolay. Anyone can do it. Yani anyone can learn English. E, herhangi biri, herhangi bir insan İngilizceyi öğrenebilir. Anlamı çıkıyor buradan. Anyone can do it.
Ya da soru cümlesinde de kullanabiliriz. Has anybody got a pencil? Has anybody got a pencil? Yani bakın, burada da bir kalemi var mı? Kimin? Herhangi birinin. Yani hiç kimsenin bir kalemi var mı şeklinde olmaz da herhangi birinin bir kalemi var mı? Herhangi birinizin bir kalemi var mı diye soruyoruz ya. Has anybody got a pencil? İşte dolayısıyla anybody ve anyone'ı olumsuz cümlelerde hiç kimse anlamında, fakat olumlu cümlelerde ve hatta soru cümlelerinde de herhangi bir anlamında kullanabiliyoruz. Eğer anybody ve anyone yerine nobody, no one dersek o zaman durum değişiyor. Bu da yine hiç kimse, herhangi bir anlamı taşıyor ama o zaman cümlede olumsuzluk eki kullanmayacağız. Çünkü no var bunlarda, bakınız. No olduğu için cümleyi kendiliğinden olumsuz hale getiriyor. Şu cümleye dikkat edersek, nobody lives in this house. Bu evde hiç kimse yaşamıyor. Bakınız, nobody dedik, fiilimiz olumsuz olmadı. Doesn't live falan demedik. Nobody lives in this house. Bu evde hiç kimse yaşamıyor. Dolayısıyla nobody ve no one indefinite pronounları cümleyi kendiliğinden olumsuz hale getirir. Ve fiil mutlaka o zaman olumlu şekilde kullanılacak. Ancak burada bir çok önemli bir özellik var. Şimdi nobody yerine yukarıda da gördük ya, hiç kimse demiştik. E bu da hiç kimse olduğuna göre o zaman nobody yerine anybody'yi koysak ve fiili olumsuz yapsak olmaz mı? Yani şuradaki gibi anybody doesn't live in this house desek olmaz mı? Hayır. Anybody'yi özne olarak olumsuz cümlelerde kullanamıyoruz. Tekrar ediyorum. Anyone ya da anybody ifadesini, zamirini, indefinite pronoun'u olumsuz cümlelerde özne olarak kullanamıyoruz. Anybody ya da anyone doesn't live diyemeyiz. Onun yerine nobody lives in this house dememiz lazım. Ancak anyone ya da anybody'yi olumlu cümlelerde özne olarak kullanabiliriz. Bakınız, anyone can do it. Bu bakımdan anyone ve anybody özne olarak ancak olumlu cümlelerde kullanılabilir. Olumsuz cümlelerde bu mümkün değil. Nobody kullanacağız. O halde nobody'ye hep olumsuz gözüyle bakıyoruz. No one knows anything. No one knows anything. Kimse hiçbir şey bilmiyor. Kimse hiçbir şey bilmiyor. Soruyorum, cevap alamıyorum. No one ya da nobody knows anything. Bakın, tekrar ediyorum. Hep bunlar bir kişi gibi kabul ediliyor. Tekil olarak kullanıyor. He, she, it gibi kullanıyor. Hep bakınız, bunlar da fiillerimiz he, she, it'te kullandığımız tarzıyla.
I see no one over there. Bakın tümleçte de kullandık. Burada özne olarak kullanmıştık. Şimdi de fiilden sonra cümle içinde tümleç olarak kullanıyoruz. I see no one over there. Orada hiç kimseyi görmüyorum oldu. I see no one over there. Ya da there is nobody in the garden. Bahçede hiç kimse yok. Ya da bahçede herhangi biri yok. Ya da herhangi bir insan yok anlamına gelir. Ya da no one believes him. No one believes him. Yine bakın öznen. Kimse ona inanmaz. Kimse ona inanmıyor. He is a big liar. He is a big liar. O büyük bir yalancı. No one believes him. He is a big liar. Şimdi bu body ve one kelimelerini bu sefer every ile kullanalım. Eğer every ile kullanırsak bu sefer herkes anlamına gelir. Sanki bakın herkes derken çoğul gibi bir anlam taşıyor ama hayır, tekil anlamdır. Sanki bir kişi gibi kabul edeceğiz. Is everybody ready? Herkes hazır mı? I want to meet everyone here. I want to meet, tanışmak istiyorum. Herkesle, buradaki herkesle tanışmak istiyorum. I want to meet everyone here. My name is Daniel. Adım Daniel, but everyone calls me Dan. Everyone calls me Dan. Fakat herkes bana Dan der. Dan diye çağırır. Call adını söylemek. Everyone calls me Dan. Herkes bana Dan der. Everybody has their own problems. Everybody has their own problems. Herkes, herkesin var. Their own problems. Herkesin kendine ait problemleri var. Everybody, everyone ifadelerini bir kişi olarak has olarak kullandık ama iyelik yaptığımız zaman bunları çoğul olarak they'in iyeliğiyle kullanacağız o zaman. Their dememiz lazım. His ya da her demeyeceğiz. Everybody has their own. Kendine ait problemleri var. Şimdi some yapısını bu sefer thing ile kullanalım. Bu da bir şey demektir. Some olduğuna göre yine olumlu cümlelerde kullanacağız. I want something to eat. I want something to eat. Bir şey istiyorum. To eat, yemek için. Yemek için bir şey istiyorum. Yani yiyecek bir şey istiyorum. I want something to eat. Something is wrong here, but I can understand. Burada bir şey yanlış. Fakat anlayamıyorum. Something is wrong here, but I can't understand. Would you like something to drink? Would you like something to drink? Yine something, some olmasına rağmen teklif cümlesi olması sebebiyle soru cümlelerinde de kullandık. Bakınız. Teklif cümlesi. Would you like something to drink? İçecek bir şey ister misiniz? Would you like something to drink? Would you like something else? Would you like something else?
Bu yapılardan sonra, bu indefinite pronounlardan yani tanımsız zamirlerden sonra bu else kelimesi kullanılabilir. Hepsinde kullanabilirsiniz. Else. Bu başka anlamını verir. Something else başka bir şey olur o zaman. Else dediğim gibi bu buradaki bütün indefinite pronounlardan sonra kullanabilirsiniz ve başka anlamını verirsiniz. Başka birisi, herhangi birisi anlamında. Başka herhangi birisi gibi. Would you like something else? Başka bir şey ister misiniz? I'd like something cold. I'd like something cold. Burada bir başka özellikleri var. Sıfatları bu yapılardan sonra kullanıyoruz. Hatırlayacağınız üzere biz sıfatları hep İngilizce'de ismin önünde kullanıyorduk. Nasıl diyorduk? A happy man. Mutlu bir adam. Happy sıfatını ismin önünde kullandık. Bakın dikkat edin, bütün sıfatlar isimlerin önünde kullanıyor. Türkçe gibi. Güzel ev, çalışkan öğrenci, dikkatli sürücü. Hep dikkatli önde, sürücü sonra. İngilizce'de de böyle. Sıfat önde, isim sonra. Ancak bu yapılardan sonra, yani indefinite pronounlardan, tanımsız yani belgisiz zamirlerden sonra kullanılacak sıfatlar onlardan sonra kullanılıyor. Bakın something cold. I'd like something cold. Soğuk bir şey istiyorum. I'd like something cold. Soğuk bir şey istiyorum. O halde bu indefinite pronounların üç tane önemli özelliği var. Bir tanesi hep tekil fiillerle kullanılması. İkincisi kendilerinden sonra böyle bir else yapısı gelerek başka anlamını vermesi ve önemlisi, en önemlisi de yine e, sıfatların bu yapılardan sonra kullanılması. Thing yapısını anything ile kullanırsak yine aynı mantıkta hiçbir şey, herhangi bir şey anlamı gelir. I don't want to do anything else today. Başka bir şey bugün, başka bir şey yapmak istemiyorum. I am going to rest all day. I am going to rest all day. Bütün gün dinleneceğim. Bugün başka hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bütün gün dinleneceğim. I can't tell you anything about it. Bu konuda size hiçbir şey söyleyemem ya da herhangi bir şey söyleyemem. I can't tell you anything about it. Yine olumsuz bir fiil ve anything. Do you have anything to do today? Bugün yapacak herhangi bir şeyin var mı? Bakınız burada da herhangi bir şey anlamını taşır. Do you have anything to do today? Bugün yapacak herhangi bir şeyin var mı? Haven't you got anything to do today? Haven't you got? Yok mu? Senin yok mu herhangi bir şeyin to do today? Bugün yapacak herhangi bir şeyin yok mu? Haven't you got anything to do today?
Don't put anything wet on this chair. Don't put, koyma. Herhangi bir şey koyma ya da hiçbir şey koyma. Islak, wet. Yine sıfat şeyden sonra, bu yapıdan sonra. On this chair. Bu sandalyenin üstüne hiçbir şey koyma. She doesn't know anything about this project. Bu proje hakkında hiçbir şey bilmiyor. I can do anything today. Bakın burada olumlu anlamda kullandık. Olumlu bir yapıda kullandık. Yine olumlu bir fiille kullandığımızda herhangi bir şey anlamını çağrıştırır. I can do anything today. Bugün herhangi bir şeyi yapabilirim. Because it's my birthday. Çünkü doğum günüm. Bugün herhangi bir şey yapabilirim. Yani e, dışarı gidebilirim, sinemaya gidebilirim, pasta yiyebilirim gibi böyle bir anlam taşır. O halde olumlu cümlelerde de herhangi bir şey anlamını verir. Şimdi bu yapıları no ile kullanalım. Thing yapısını bu sefer no ile kullanalım. Yine aynı anlamı verecek. Hiçbir şey. I want nothing else. Başka hiçbir şey istemiyorum. I want nothing else. I have nothing to wear for the wedding. I have nothing. İşte I have nothing, hiçbir şeyim yok anlamı çıkar. I have nothing. Ne yapacak? To wear, giyecek, for the wedding. Düğün için, düğünde giyecek hiçbir şeyim yok. I have nothing to wear for the wedding. Nothing is easy. Nothing is easy. Hiçbir şey kolay değil. Nothing is easy. You must work hard to get it. You must work hard to get it. Onu elde edebilmek için çok çalışmanız lazım. Yani bir şeyi elde edebilmek için çok çalışmak gerekir. You must work hard to get it. Bu yapıları bu sefer şimdi every ile kullanalım. Yine e, e, every'nin yanına e, thing'i getirelim. Bu zaman da her şey oldu. Everything is very expensive in this market. Bu dükkanda her şey çok pahalı. Everything is very expensive. You shouldn't put everything on this table. You shouldn't put, koymamalısın. Everything, her şeyi, on this table. Her şeyi bu masanın üstüne koymamalısın. Yine burada bir olumsuz olmakla beraber everything her şey anlamında kullanılabilir. You shouldn't put everything on this table. Bu masanın üstüne her şeyi koymamalısın. Everything will be alright. Don't worry. Be alright. Yolunda olmak, iyi olmak. Everything will be alright. Her şey iyi olacak. Her şey yoluna girecek. Don't worry, merak etme. Everything will be alright. Alright yerine okay de denilebilir günlük konuşmada. Everything will be okay. Her şey yolunda olacak. Her şey iyi olacak.
Everything is going very well for now. Her şey going very well. Çok iyi gidiyor. Şimdilik, her şey şimdilik çok iyi gidiyor. Everything is going very well for now. For now, şimdilik demek. For now. Şimdi tekrar başa dönelim. Some'dan başlamak üzere bu sefer where yapısıyla kullanalım. Somewhere'i kullanırsak bir yer anlamı çıkar. Somewhere, bir yer. The weather is really nice. Hava gerçekten hoş, güzel. Let's go somewhere today. Let's go somewhere today. Hadi bugün bir yere gidelim. Somewhere. Would you like to go somewhere today? Would you like to go somewhere today? Bugün bir yere gitmek ister misiniz? Yani yine teklif cümleleri olduğu için some'ı soru cümlesinde de kullandık. It's very hot here. It's very hot here. Burası çok sıcak. Let's go somewhere cool. Let's go somewhere cool. Hadi serin bir yere gidelim. Bakın serin oldu burada. Cool. Let's go somewhere cool. Any ile beraber where'i kullanırsak yine herhangi bir yer, hiçbir yer anlamını taşıyacak cümledeki kullanımıza göre. Wait for me here. Wait for me here. Beni burada bekle. Wait for me here. Beni burada bekle. Don't go anywhere. Don't go anywhere. Hiçbir yere gitme. Beni burada bekle. Hiçbir yere gitme. Don't go anywhere. I can sit anywhere. I can sit anywhere. Olumlu cümlede kullandık bu kez anywhere'i. O zaman da herhangi bir yer anlamı taşır. Herhangi bir yere oturabilirim. No problem for me. Benim için sorun yok. Hani odada yer açıyorlar. Buraya otur, buraya otur. Sorun yok. Ben herhangi bir yere oturabilirim. Benim için sorun değil. No problem for me. I can sit anywhere. I don't want to go anywhere today. Olumsuz cümle. Anywhere yine. Bugün hiçbir yere gitmek istemiyorum. I don't want to go anywhere today. Let's stay at home. Let's stay at home. Evde kalalım. Bunu aynı şekilde no ile kullanırsak nowhere yine hiçbir yer anlamına geldi. Yine fiili olumlu kullanacağız. Go nowhere. Go nowhere. Hiçbir yere gitme. Olumsuzluğu kaldırdık. Don't go anywhere demiştik. Go nowhere. Bir yere gitme. Stay here. Kal burada. I have nowhere else to go. I have nowhere else to go. Gidecek başka bir yerim yok. I have nowhere. Hiçbir yerim yok. Başka. Nowhere else to go. Gidecek başka hiçbir yerim yok. Nowhere is far in my town. Nowhere is far in my town. Hiçbir yer uzak, far. Hiçbir yer uzak değil. In my town. Benim şehrimde hiçbir yer uzak değil. It is a small town. Burası küçük bir şehir, küçük bir kasaba. Nowhere is far in my town. Her yere yürüyerek gidebiliyorum anlamında.
Bu yapıları şimdi every ile kullanalım. Bu sefer everywhere dersek her yer ya da her yerde anlamı çıkar. I am looking everywhere but I can't find my keys. I am looking everywhere. Her yere bakıyorum şu anda. But anahtarlarımı bulamıyorum. But I can't find my keys. Your things are everywhere. Eşyaların her yerde. Please take them to your room. Please take them to your room. Lütfen take them, götür onları odana. Lütfen onları odana götür. Your things are everywhere. Please take them to your room. Everywhere is very crowded today. Everywhere is very crowded today. Her yer. Bugün very crowded. Kalabalık. Çok kalabalık. Bugün her yer çok kalabalık. Let's go home. Let's go home. Eve gidelim. Bugün her yer çok kalabalık. Eve gidelim. Bu tanımsız zamirlerle ilgili olarak anlatacaklarım bu kadar. Yine ileriki çalışmalarımızda bunların yoğun olarak kullanıldığı cümlelere bol bol yer vereceğiz.